Şimdi size bir de buna nasıl aksiyon verdiğimizi göstereyim. Helal lan sana, helal sana lan.
Bir ayağıyla takla
Attık attık şey yapmadı.
Evet, fena değil bak.
We spent our days on the coast of something beautiful.
Sakin.
We got pulled into the tide of something real.
Bu Caperlan'ın, Decathlon'da satılan Caperlan marka.
Somehow I lost you on the way. I assumed you left me behind.
Aldım. Sami abi.
Lifeless days and sleepless nights, so tired of it.
Vallahi bu sefer. Vallahi.
I can't get you off my mind, can't forget it.
Balıkları falan kışından yap.
Now I know what I've got to do is find my way back to you.
Evet dostlar, merhabalar. Şimdi arkadaşlar, Perch için jig kullanıyoruz 10 gram. Bu Caperlan'ın, Decathlon'da satılan Caperlan marka bir jig. Bayağı da güzel, etkili, özellikle perch avında. Şimdi size bir de buna nasıl aksiyon verdiğimizi göstereyim. Atışımızı yaptık. Dibe çökmesini bekliyoruz. Zaten bu ön tarafın çok da derin bir bölge değil. Biraz sığlık bir bölge. Şu an dibe indi. Böyle çok küçük vuruşlarla yavaş sarım. Tık tık tık. Tık tık tık. Bazen bırakın dibe tam insin. Evet, ota girdi. Ota girdikten sonra zaten balık vurmuyor. Kancada ot varsa. Yani perch için en etkili aksiyon bu dostlar. Otumuz da geldi. Arkadaşlar otları kesinlikle temizleyin. En küçük bir şey bile bırakmayın.
Kardeş sırf o yüzden almadım. Gelse de gelmeyin lan dedi.
Abi bıraktı gibi lan. Ha, ucunda mı? Küçük.
Ufak ufak.
Fevzi şeyi Fevzi yap, sen yaptın.
Hadi açılışı Fevzi'cim sen yaptın. Evet, ufaklık.
Evet.
Fevzi'cim tebrikler canım. Hop, o da gitti zaten. Hadi lan.
Hadi git. Hayır karides iş yapar burada le. Aldım.
Vallahi mi lan?
Helal.
Oğlum tam küfüre.
Bastı helal lan.
Takoz.
Tamam canım, hadi hayırlısı.
Tamam. Hadi Fevzi hayırlı uğurlu olsun kardeş.
Allah razı olsun.
Sen de kalaman çok mu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Fevzi'cim sen de.
Kalamam. Abi bunun en gevşeği bile biraz sıkı normalinde.
Ulan Fevzi.
Abim.
Aldığına çok sevindim bak bunu.
Ben de çok sevindim şu anda.
Hadi be.
<laughs>
Başladı yine hoplamaya.
Abu.
Şş, hadi.
Abu abu.
Çek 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 çek. Hadi takozlar burada.
Geliyor geziyor abi, bu sazan mı lan?
Gezecek. Yok oğlum. Perch. Aha şişti.
Ne şişecek oğlum?
Şişti oğlum balık. Yukarıladı.
Of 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 of.
Hadi Fevzi. Helal.
Helal olsun Fevzi.
Helal lan Fevzi sana lan.
Fevzicim. Evet.
Helal lan Fevzi.
<laughs>
Tayyar abimin profesyonel takımlarıyla bir hayale daha ulaşıldı.
Helal lan sana. Helal sana lan. Hadi bakayım. Tebrikler. Hayırlı olsun.
Cümleten avınız kanlı olsun abi.
Helal.
Eyvallah. Ulan Fevzi vallahi aldım. Aldım zaten de.
Çözemedim abi, almadım herhalde. Ot herhalde ya. Ya da suda.
Olabilir.
Abi vuruyor suda.
Sudak mı lan?
Sudak abi. Vallahi vuruş var şu anda. Oo! Geziyor geziyor bak sağa doğru.
Tamam. Turna turna o büyük turna. Fevzi o büyük turna abim. Sakin. Bir şey söyleyeyim mi? Perch abim perch.
First değil turna turna.
Perch abim.
Aha saldı. Saldı.
Hadi be yapma lan.
Saldı. Şurada saldı.
He. Emrah'cığım.
Ot ot.
Otun bir.
Otun bir tık büyüğü.
Az az hallice ottan. <laughs> Hayır anlamadım. Attık attık şey yapmadı.
Evet fena değil bak.
Evet.
25 santimlik var.
Var. Abi o balık benim denizden.
Ha, bak peşindeler ya.
Baksana şunu deli gibi aha aldı bıraktı.
Aldı.
Hop ben de aldım. Hoppa.
Akvaryumda besleniyor.
Değil mi?
Çok güzel yakışıklı.
Tam akvaryum boyu. Oo, atar atmaz aldı lan.
Abi gümüş bu işin.
Gümüş rengi bak harbi çok güzel.
Ne yaptın lan?
Minik gümüş kaşık.
Merhaba.
Tabii dibe indiriyorum, dipten hoplatıyorum abi. <coughs> Fevzi. Dipte var ya bak şöyle bak. Tırık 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 yaptır sal. Vurdur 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 sal. Anladın mı olayı?
Mustafa burayı belediye otobüsleri de çalışıyor.
Evet, bir mahalle var ya. Belediye otobüsü mahalle var.
Aldım.
Helal be.
Aldım.
Helal.
Helal olsun be kardeşim be. Vallahi Fevzi bugün senden hareket bekliyorduk sonunda.
Bu ne lan abi?
Perch benimki valla.
Beni solladı. Yılan mı lan o?
<laughs> O ne lan Fevzi?
Abi o ne lan?
Kalaman açtı mı kalaman?
Alamam abi.
Niye basmıyoruz?
Bak balık bastı mıydı bırakıver. Oo turna turna.
Oo, turna.
Benimki şey yalnız perch. Sürekli kafa.
Zeytin al.
Of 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 of.
Gördün mü?
Geldi. Hem de var ya daha mı büyük bilmem. Evet.
Oo, maşallah be.
Sami abi. Vallahi bu sefer rekorumu da kırdım.
Benimki daha çıkmadı lan.
Maşallah be. Vallahi helal olsun ha.
Dur çocuğum dur.
Çıldırıyor.
Ama bir şeyler vardı.
Turna da olabilir ortak. Şeysiz geliyor çünkü. Yok. Kuyruğundan mı yakalamışım?
Kışından yakalamışsın ortak hayvanı.
Nasıl becermişim acaba onu?
Vallahi. Balıkları falan kışından yakalıyorsun. Ne ayaksın oğlum sen?
İsteyerek bilerek yaptığım bir şey değil ama.
Aldım.
Bu seferki iyi gibi.
Gibi. Yok bıraktı kafayı.
Senin Japon var ya, hayat yapıyor.
Gördüm onu ya. Oğlum onlar orkestra yönetiyor sanki la.
Yapıyor öyle. <laughs>
Ama hiç balık tuttuklarını görmedim.
Ben de.
<laughs>
<laughs> Ben de görmedim.
Ya arada musallat oldu bana ya.
Ortakları hepimize musallat.
Hadi ben balığa elliyorum diyelim. Yok abi, alakası yok.
Nasıl dolanıyor ben onu anlamıyorum çekerken.
Aldım. Oo.
O iyi.
Gibi.
Değil. İyi.
Ha?
İyi. Değil. İyi.
Suyun üstüne çıktı. İyi ortak. Yani öbürlerine göre iyi.
Evet. Bak bak bak.
Bu taraf yıkılıyor.
Geçenki geldiğimiz gibi oldu.
Evet.